Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size arkadaşlar Vodafone'dan yeni çıkan bir kampanyayı tanıtacağım. Bedava internet çıkartmadan önce arkadaşlar size bir bilgi vermek istiyorum. Yaptığım şeyleri arkadaşlar dikkatlice takip etmenizi ve beni kanaldan takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben Vodafone'dan yeni kampanyalar çıkar çıkmaz, yani en fazla bir gün sonrasında arkadaşlar videosunu yapıp kanalda paylaşıyorum. Bunun dışında göstereceğim Telegram grubundan da arkadaşlar öncesinden bildiriyorum bunu sizlerle. Oraya arkadaşlar üye olup takip etmeniz yeterli, bir de YouTube'dan aynı şey. Bu şekilde arkadaşlar kampanyalardan daha hızlı haberdar ol. Bu şekilde arkadaşlar kampanyalardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben ilk başta size Instagram'dan bedava takipçi beğeni kasmayı göstereceğim. Ardından Vodafone'dan bedava internet çıkartmayı göstereceğim.
Arkadaşlar Instagram'ın takipçi ve beğeni nasıl kazanırsınız ücretsiz bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. Sitemiz arkadaşlar buradan ücretli de takip ve takipçi falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan beğeni alabiliyorsunuz. Diğer platformlardan da aynı şekilde bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca size tanıtayım arkadaşlar. Buradan e, herhangi bir Instagram hesabıyla giriş yapıyorsunuz. Çünkü bu şifresiz takipçi kasma olduğu için arkadaşlar, yani kullanıcı adı ve şifreye girmenize gerek yok. Onun yerine bir fake Instagram hesabı açın arkadaşlar. Ben bir tane açtım. Onunla giriş yapacağım şimdi ve size nasıl olduğunu göstereceğim. Kendi orijinal hesabınıza atıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde arkadaşlar buradan kendi kullanıcı adınız ve şifrenizi girmiyorsunuz. Şimdi buraya arkadaşlar Şimdi arkadaşlar ben buradan kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapacağım. Açtım Instagram hesabıyla ve herhangi bir Instagram hesabına buradan ben size takipçi falan göndermeyi göstereceğim. Şimdi giriş yapıyorum. Arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz gibi günlük kırk beğeni, kırk takipçi, yirmi beş yorum, iki bin beş yüz iki izlenme gibi görüntülemeleri arkadaşlar günlük olarak alabiliyorsunuz. Ekstra buradan ücretli şekilde de arkadaşlar alabiliyorsunuz paketleri. Buradan mesela beğeni gönder butonu var arkadaşlar. Veya mesela takipçi göndereceğiz. Biz şu an herhangi bir Instagram hesabının kullanıcı adını gir diyeceğiz ve kullanıcıyı bul diyeceğiz şimdi. Şöyle var arkadaşlar. Buradan biz bunun profilini kopyalayacağız arkadaşlar ve ardından tekrar buraya geliyoruz. Kullanıcı... Şimdi arkadaşlar kullanıcı adını yazdıktan sonra kullanıcıyı bul diyorsunuz. Buna bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi profil karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela on beş tane takipçi gönderiyorum. Bunu arkadaşlar birkaç saniye içerisinde gönderiliyor. Mesela şu an takipçi yedi yüz üç, gördüğünüz gibi yedi yüz on iki oldu, yedi yüz on yedi oldu. Hemen gönderiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar takipçi beğeni gönderebiliyorsunuz. Böyle çalışan bir basit site arkadaşlar. Kendi hesabınıza girmiyorsunuz. Tabi göndereceğiniz hesabın da herkese açık olması gerekiyor. Ondan sonra tekrar gizli alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor.
Şimdi arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet çıkartmayı göstereceğim. Uygulamamız HayatPay arkadaşlar. Uygulama ilk başta kaydolmamız gerekiyor arkadaşlar. Belli bir izinleri verdikten sonra kaydoluyorsunuz. Sizi kaydol sayfasına aktarıyor. Buradan bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Bütün bilgileri girdikten sonra Devam et deyip kaydoluyorsunuz. Aşağıdan arkadaşlar fiş çek butonu var. Buna izin ver diyorsunuz. Sipariş numarası gir diyorsunuz. kırk dört kırk dört yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Gönder diyorsunuz ve bu şekilde arkadaşlar hattınıza internet iki gün sonra gelecek. Biz arkadaşa denedik arkadaşlar. Bunun dışında buradan iki yüz T L kaydolma şeyi var. Bu şekilde kampanyalar var. Bunlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi size kanıtını da göstereyim arkadaşlar. Arkadaşımız bir iki gün önce yaptı. Ona dört gigabayt hediye internet geldi. Ben bunu da Telegram kanalından, grubundan vesaire paylaştım arkadaşlar. Bu grupta arkadaşlar diğer internet kampanyaları da var. üç günlük bir gigabayt, bir günlük üç gigabayt vesaire. Buradan, buradan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yedi günlük dört gigabayt hediye internet hattımıza tanımlanmıştır bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi dört Ekim'e kadar geçerli. Video bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olup, e, Telegram üzerinden takip etmeyi unutmayın yeni kampanyalar için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.